Bana çok güçlüsün dediler. Her zaman değilim dedim. Bana kalbin taştan mı dediler. Her zaman değildir dedim. Birisi okyanus olsa söndüremezmiş beni. Hangi şehidini söndürmüş ki güneşi? Ama ona mum ışığı kadar zayıftım dedim. Bir defa üflese hemen sönerim dedim. Bu yüzden işte sana yaklaşmaktan korkuyorum. Bu yüzden işte seni gördüğüm yere kaçıyorum. Korkuyorum. Ellerime baksan titrediğimi fark edeceksin. Korkuyorum. Gözlerime baksan ürkekliğimi göreceksin. İstersen bakırdan olsun kalbin. Ben altın gibi görürüm. İstersen şeytan ol. Ben seni melek bilmeye hazırım. İstersen haberim olmadan, kendimden olmadan uyut beni. Madem aşkın gözü kör, ben kör olmaya razıyım. İstersen cehennem gibi yak bedenimi. İstersen çek gözlerime kızgın mili. İstersen carhima gerilt beni. Madem suç sevgim, ben cezaya razıyım. Seni gönül saltanıma kiral yaptım. Varsın rejimin diktatör olsun. Varsın fermanın aleyhime olsun. Ben gönüllü gönül savaşımı vermeye razıyım. İstersen aşkın bütün silahları sende olsun. Ben duygularımı şehit vermeye razıyım. Ta ki, ta ki sen de benden bir gün sevene dek. İşte o gün canım seher canımın bedeli. Ben canımı uğruna vermeye razıyım. Seni çok seviyorum.